Ne oldu ki? Anlamıyorum şu an. Bonus hoca mı? Vurdu mu? Benim adı... Ha, bonus hoca.
Evet Gizem Hocam, başlayabilirsin.
Merhabalar değerli öğretmenlerimiz, sevgili öğrencilerimiz ve sayın velilerimiz. Çevrim içi etkinliklerimizde bugün Süleyman Belediyeoğlu hocamızla birlikteyiz. Evet, kendisini tanıyalım. Hoş geldiniz Sayın Hocam. Buyurun, söz sizde.
Pazar günü yapılacak üniversite sınavı için geri sayım devam ederken öğrenciler hem stres attılar hem kalem kırıp motive oldular.
48 saat sonra üniversiteli olarak görmeye yeminimiz var. Şimdi sözlerimi en gür şekilde tekrar edin. Bu sınavı azminizle
Bu şekil gaza gelenler var mı içimizde? <laughs> Eğer böyleyse bu seneki sınav tarihiniz açıklandı mı? Ne zaman sınava gireceğiniz? <clears throat> Ben size bir gün önce burada toplayıp böyle bir parti yaptırırım hepinize evlerinizde. Tamam. Sınav Haziran'daysa tarihinden bir gün önce benim kanalda toplanıp parti yapıyoruz hep beraber, tamam mı? Anlaştık mı?
Üniversiteli olacağız.
Kütahya Fen Lisesi değil mi burası? <clears throat> Lan burası Kütahya Fen Lisesi. Kütahya Nafi Güral Fen Lisesi burası. Ben burada sahne almıştım. Ya keşke şurada Zeynep'i gör.
Ve üniversiteli olacağız.